Bugün babamla ilk defa zekat vermeye birlikte gittik. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizi hiç unutmamalıymışız. Bu zaten sahibine malımızdaki hakkını teslim etmek demekmiş. Babam öyle dedi. Sonra birlikte camiye de gittik. Birçok ayette zekat namazla birlikte anılırmış. Babam öyle dedi. Baba, biz ne zaman zekat vermeye gideceğiz?
Gideriz oğlum, gideriz de nereden aklına geldi şimdi bu?
Günlüğünü yazmışsın. Dedemle birlikte gider misiniz?
Gideriz tabii oğlum. Ben dün dedenle gittim. Sen bugün benimle, yarın da evlatlarınla gideceksin. Nesilden nesile paylaşarak artacağız.
Fitre ve zekat bağışlarınızı ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.